Merhabalar, ben Süeda. Marmara Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Bir dilekçe bile yazmadan mezun olduğunuzda başarılı bir mezun sayılabiliyorsunuz. Böyle olunca işin işleyişini öğrenmek adına farklı yollara başvurmanız gerekiyor. Öğrenci olarak bizlere iş düşüyor aslında. O yüzden nasıl bu eksikliği tamamlayabilirim diye düşündüm. Tam o sırada Hukuk Yeterlilik Akademisi ile tanıştım. Şanslıyım ki. Gerçekten çok güçlü bir kadroyla eğitim veriyorlar. Mesleğin işleyişine dair harika bir eğitim oluyor. Biz sözleşme hazırlamayı bunun kitabını yazan bir eğitmenden öğreniyoruz mesela ya da U Y A P kullanmayı o sistemi hazırlayan, bu süreçte emeği olan bir insandan öğreniyoruz gibi gibi birçok örnek var. Küçük sınıflar halinde eğitim aldığımız için orada ruhsat bekleyen yeni mezun da var, stajyer avukat da var, kaç yıllık avukat da var, hakimlikten tekrar avukatlığa geçecek olan da var. Böyle olunca mesleğin birçok evresini bir anda görme şansınız oluyor ve başkalarının tecrübelerinden de yararlanabiliyorsunuz. Gerçekten Hukuk Yeterlilik Akademisi benim hayatımda büyük bir yer kaplıyor. Çok teşekkür ediyorum.